Güneş sisteminin incisi halkalı gezegen Satürn. Güneşe uzaklık olarak altıncı gezegen olup büyüklük olarak ikinci sıradadır. Nefes kesen güzelliğini ekvatoryal düzleminde bulunan yaklaşık iki yüz seksen bin kilometre genişliğe sahip halka sistemine borçludur. Halkanın bu genişliğine rağmen kalınlığı yaklaşık on metredir. Halka sistemiyle beraber düşünecek olursak Jupiter gezegeninden oldukça büyük görünmesine karşın sadece gezegenin boyutunu ele alırsak Jupiter'den küçüktür. Güneş etrafındaki bir tam dönüşü yaklaşık yirmi dokuz yıl sürmektedir. Gün uzunluğu yaklaşık on saat kırk dakika kadardır. Jupiter gibi bir gaz devi olan Satürn atmosferinin üst kısmı kristalleşmiş amonyak bulutlarıyla kaplıdır. Bu bulutlar gezegenin soluk bir renkte görünmesine neden olur. NASA resmi web sitesinde yer alan bilgiye göre gezegenin seksen üç tane uydusu vardır. Bunlardan altmış üç tanesi adlandırılıp onaylandı. Kalan yirmi uydu resmi adlandırma ve onay beklemektedir. Satürn'ün dev uydusu Titan, Merkür gezegeninden daha büyüktür. Güneş sistemindeki tüm yerler arasında Titan, dünya dışında yüzeyinde nehirler, göller, denizler şeklinde sıvılara sahip olduğu bilinen tek yerdir.